Merhaba ve E-Gündem'den öne çıkanlar e-podcast'ine hoş geldiniz. Bugün sizlere iklim krizinden eğlence dünyasındaki gizemlere, sporun rekabetçi dünyasından ilham verici insani hikayelere uzanan bir haber derlemesi sunacağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi, hiç vakit kaybetmeden detaylara geçelim. İklim değişikliği ve küresel finansman. İklim değişikliğiyle mücadelede umut verici bir haberle başlıyoruz. Birleşik Krallık, gelişmekte olan ülkelerdeki enerji projeleri için 79 milyon sterlinlik bir fon ayırdı. Bu fon, özellikle Afrika ülkeleri ve küçük ada devletlerinde temiz enerji inovasyonunu destekleyecek. Enerji Bakanı Ed Miliband, bu girişimin dünyanın en savunmasızlarını desteklemeyi ve karbonsuz ekonomilerin küresel büyüme potansiyelini ortaya çıkarmayı hedeflediğini belirtti. Peki bu fon nereye harcanacak? Düşük karbonlu teknolojilerde inovasyon, enerji depolama ve sıfır emisyon jeneratörleri, temiz ulaşım çözümleri, çelik, çimento ve beton endüstrilerinin karbondan arındırılması. Bu yatırımlar sadece çevreyi korumakla kalmayacak, aynı zamanda sürdürülebilir ekonomik büyümenin önünü açacak. Eğlence dünyasında gizemli bir kayboluş. Eğlence sektörüne geçelim. Gossip Girl dizisinin oyuncusu Chanel Maya Banks, 2 hafta önce kayboldu ve olay hala aydınlanmış değil. Yetkililer, Banks'in Teksas'ta bulunduğunu doğrulasa da ailesi, onun hala kayıp olduğunu iddia ediyor. İşin ilginç yanı, Banks'in Instagram hesabından yapılan bir paylaşımda, kafesinden kaçmak için gönüllü olarak ayrıldığı yazıyordu. Ancak ailesi, bu gönderinin sahte olduğunu ve Banks'in manipüle edildiğini öne sürüyor. Banks'in ailesi, oyuncunun geçmişte istismar edildiğini iddia etse de, bu suçlamaların polis tarafından daha önce incelenip incelenmediği belli değil. Olayın seyrini takip etmeye devam edeceğiz. Spor dünyasından gelişmeler. Spor haberlerine geçiyoruz. Emma Raducanu ve Nick Kyrgios, tenis dünyasında dikkat çekici dönüşler yapmaya hazırlanıyor. Emma Raducanu, sakatlık sonrası büyük dönüş planı. Eski Amerika Birleşik Devletleri açık şampiyonu Emma Raducanu, sakatlık sonrası güçlü bir dönüş yapmak için tanınmış bir fitness eğitmeniyle çalışmayı planlıyor. Bu yıl dünya sıralamasında 200 basamak yükselen Raducanu, ekip boyutunu küçük tutma tercihi nedeniyle daha önce tam zamanlı bir eğitmenle çalışmamıştı.
Yeni adımı, onun kariyerinde istikrarlı bir dönemi işaret ediyor. Nick Kyrgios, rekabetçi kortlara dönüş. Avustralyalı tenis yıldızı Nick Kyrgios, Aralık ayında Brisbane International turnuvasında oynayarak sahalara döneceğini duyurdu. Kyrgios, son olarak 2022'de Wimbledon'da Djokovic'e karşı final oynayıp aynı yıl Amerika Birleşik Devletleri açıkta çeyrek finale yükselmişti. Onun dönüşü, tenis severler tarafından büyük bir heyecanla bekleniyor. İlham veren insani hikayeler. Son olarak, Vernon Kay ve Paddy McGuinness'in çabalarını ele alıyoruz. BBC Radyo 2 sunucusu Vernon Kay, dinleyicilere kendi yardım hikayesini anlatırken gözyaşlarına boğuldu. Geçen yıl, bir yardım kuruluşu için 6 milyon sterlinden fazla para toplayan Kay, bu yıl Paddy McGuinness'in ultra dayanıklılık yarışına destek veriyor. McGuinness, Galler, İngiltere ve İskoçya boyunca sadece 5 günde 300 mil bisiklet sürmeyi hedefliyor. Bu çabalar, hem fiziksel hem de duygusal olarak büyük bir azmi temsil ediyor. Bugün küresel sorunlardan bireysel hikayelere uzanan bir yelpazede haberler paylaştık. Dünyanın dört bir
Hadi bu başlıkların detaylarına birlikte göz atalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Spor dünyasından gelişmeler: Mike Tyson ve Jake Paul maçı Netflix'te. Efsane boksör Mike Tyson ile YouTuber ve boksör Jake Paul arasındaki beklenen maç Arlington, Texas'taki AT&T Stadyumunda düzenlenecek. Daha da dikkat çekici olan maçın Netflix üzerinden tüm dünyada canlı yayınlanacak olması. Bu adım dijital platformların spor yayıncılığındaki etkisini bir kez daha gözler önüne seriyor. Maçın tarihi ve saati henüz açıklanmasa da şimdiden büyük bir heyecan yaratmış durumda. Gary Lineker'in ayrılığı. BBC'nin ikonik futbol programı Match of the Day'in sunucusu Gary Lineker, 20 yıldan fazla süredir devam eden görevinden ayrıldı. BBC'nin programda yapmak istediği değişikliklere karşı çıkan Lineker, bu kararı almak zorunda kaldığını açıkladı. Lineker'in gelecek planları hala belirsiz, ancak İngiliz futbol dünyası bu ayrılıkla derinden sarsıldı. Politik gelişmeler: Trump'ın kabinesi tartışma yaratıyor. Donald Trump, ikinci başkanlık dönemi için yaptığı kabine seçimleriyle dikkatleri üzerine çekti. Özellikle Fox News sunuculuğu yapan ve kadınların savaşta görev almasına karşı çıkan bir ismi Savunma Bakanlığı'na ataması kamuoyunda büyük tartışmalara yol açtı. Bu seçim Trump'ın daha agresif ve tartışmalı bir yönetim sergileyeceği yönündeki endişeleri artırıyor. İntikam söylemi: Trump, seçim kampanyası boyunca sıkça ikinci dönemini intikam dönemi olarak tanımladı. Bu söylemi kabine atamalarına yansıyan sert politikaları ve muhaliflere yönelik hamleleriyle destekler nitelikte. Amerikan siyasetindeki kutuplaşmanın derinleşmesi ve toplumsal gerilimin artması bekleniyor. Dünya haberleri: Japonya ekonomisi büyüyor. Japonya ekonomisi Yılın 3. çeyreğinde yıllık bazda %0,9 büyüyerek üst üste ikinci çeyrekte pozitif bir performans sergiledi. Bu büyüme tüketici harcamalarındaki artışa bağlanıyor. Ancak küresel ekonomik yavaşlama ve enflasyon riski Japonya'nın bu büyüme ivmesini sürdürebilmesinin önünde önemli engeller oluşturabilir. Hawaii'deki yakıt tankları krizi, Hawaii'de bulunan Red Hill yakıt depolama tesisindeki tankların oluşturduğu riskler ABD donanması tarafından yeterince ele alınmıyor. 2021 yılında 6 0'den fazla kişinin zehirlenmesine neden olan bir sızıntıya rağmen alınan önlemlerin yetersiz olduğu açıklandı. Yerel halkın sağlığı tehlikede olmaya devam ederken bu kriz hem bölgesel hem de ulusal düzeyde ciddi eleştirilere yol açıyor. Kültür ve sanat güncel etkinlikler The Independent, Londra'da açılan bir sanat sergisini ve yılın en çok beklenen filmlerinden birinin prömiyerini ön plana çıkarıyor. Sanat ve kültür dünyasında yaşanan bu gelişmeler yaratıcı sektörlerin hala ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Yeni kitap ve müzik haberleri kitap dünyasında dikkat çeken yeni yayınlar ve müzik sektöründeki ilginç projeler de gazetenin kültür sanat bölümünde yer alıyor. Özellikle genç yazarların eserlerine geniş yer verilmiş durumda. Teknoloji yeni ürün lansmanları bir teknoloji devi yeni nesil akıllı telefonunu piyasaya sürdü. Bu cihaz yapay zeka destekli özellikleriyle öne çıkıyor. Ayrıca bir yazılım firması işletmelere yönelik yenilikçi bir yapay zeka çözümünü tanıttı. Yapay zeka ve geleceği The Independent, yapay zeka teknolojisindeki gelişmeleri analiz ediyor. Bu bölümde yapay zekanın eğitimden sağlığa birçok alandaki etkileri tartışılıyor. Yaşam tarzı sağlıklı yaşam önerileri gazete, sağlıklı yaşam trendleri ve bireylerin hayat kalitesini artıracak öneriler sunuyor. Örneğin, düzenli egzersizin faydaları ve sağlıklı beslenme alışkanlıklarına dair rehberler dikkat çekiyor. Seyahat ve moda sonbahar ve kış sezonu için ideal seyahat rotaları, moda trendleri ve şık kombin önerileri de yaşam tarzı bölümünde okuyuculara sunulmuş. Yemek ve gastronomi yemek tarifleri ve gastronomi dünyasındaki yenilikler okuyucuların ilgisini çekiyor. Özgün tarifler ve restoran önerileri bu bölümde yer alıyor. 15 Kasım 2024 tarihli The Independent gazetesinde yer alan bu haberler, dünya gündeminin farklı alanlarındaki gelişmeleri gözler önüne seriyor. Spor dünyasından politika sahnesine kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü Sözcü gazetesinde siyasetin sıcak başlıkları dikkat çekiyor. Muhalefete yönelik baskılar, Ankara ve İstanbul Belediye Başkanlarına yönelik soruşturmalar gündemin en üst sıralarında. Sözcü, bu hamleleri iktidarın muhalefeti susturma çabası olarak değerlendiriyor. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın açıklamaları manşette, bu bir yargı tacizidir, diyor İmamoğlu. Tarikatlara destek ve yolsuzluk iddiaları, AKP'nin tarikatlara sağladığı mali destek ve kamu kaynaklarının usulsüz kullanımı eleştiriliyor.
Gazete bu durumun toplumsal eşitsizliği derinleştirdiğini belirtiyor. Adalet sistemi eleştirileri, adalet sistemindeki çifte standart dikkat çekiyor. Atatürk'e hakaret edenlere hızlı cezai işlem uygulanırken dini grupların suçları görmezden geliniyor. Ekonomi gündeminde kriz ve hayat pahalılığı ana konu. İşte öne çıkan detaylar, hayat pahalılığı ve işsizlik, gıda fiyatlarındaki artış vatandaşın cebini yakıyor. İşsizlik oranları ise her geçen gün daha fazla gündeme geliyor. Küçük yatırımcıların sorunları, piyasa manipülasyonları küçük yatırımcıları mağdur ediyor. Gazete, sermaye piyasalarındaki güven kaybına dikkat çekiyor. Tahsilat ve kredi krizleri, şirketlerin nakit akışını sağlamakta zorlandığı, alacak borç dengesi bozulduğu için ekonomide güven sorunu yaşandığı vurgulanıyor. Sosyal konularda toplumsal eşitsizlikler ve çocukların yaşadığı zorluklar öne çıkıyor. Çocuk yoksulluğu, okullardaki yetersiz yemek hizmetleri ve çocuk yoksulluğu ülkemizin geleceği adına endişe verici. Kadına şiddet ve İstanbul Sözleşmesi. Gazete, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasının ardından artan kadın cinayetlerine dikkat çekiyor. 2021'den bu yana 1133 kadın öldürüldü. Sağlık sistemindeki sorunlar, artan ilaç fiyatları ve sağlık hizmetlerindeki aksaklıklar vatandaşların en büyük şikayetlerinden biri. Dış politikada Türkiye'nin müttefikleri ve krizler gündemdeydi. Türkiye-İsrail ilişkileri, gazete iki ülke arasındaki diplomatik gerilimleri ve Filistin meselesindeki Türkiye'nin pozisyonunu değerlendirdi. Mülteci sorunu, Türkiye'nin mülteci politikaları ve sınır bölgelerinde yaşanan insani krizler ele alındı. Spor sayfalarında ise futbol heyecanı devam ediyor. Süper Lig'deki kritik maçlar ve basketbolda Avrupa başarıları gazetenin spor sayfalarını dolduruyor. Köşe yazıları gazetenin öne çıkan köşe yazarları bugün hangi konuları ele almış? Bir göz atalım. Emin Çölaşan yolsuzluk iddialarını masaya yatırdı. Deniz Zeyrek, hükümetin panik havasını ve muhalefete yönelik baskıları. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Gündem bölümü 1. Suriye'de yeni bir terör tehdidi Mossad ve PKK'nın DAEŞ'ı yeniden sahaya sürerek Türkiye'ye karşı terör saldırıları planladığı iddiaları gündemde. 7000 DAEŞ militanının PKK'ya katıldığı ve Türkiye'yi hedef alan ortak eylemler planladıkları belirtiliyor. Uzmanlar bu tehdidin ciddiyetine dikkat çekiyor. 2. Etki ajanı yasası tartışmaları gazeteci Cem Küçük, Türkiye'nin çıkarlarına zarar veren ve dezenformasyon yayan kişilere karşı bir etki ajanı yasası çıkarılması gerektiğini savunuyor. Küçük, bu kişilerin ajan olarak tanımlanıp cezalandırılması gerektiğini söylüyor. 3. Erdoğan ve Bahçeli'nin kritik zirvesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli, Yeni anayasa çalışmaları ve terörle mücadele konularında bir araya geldi. Görüşmede ayrıca asgari ücret zammı ve sınır ötesi operasyonların detayları da konuşuldu. 4. Almanya'dan Türkiye'ye Yeşil Işık. Türkiye'nin Eurofighter Typhoon savaş uçaklarını satın almasına Almanya'dan onay geldi. Bu uçakların F-16'lar teslim edilmeden önce Türk Hava Kuvvetleri'ni güçlendirmesi bekleniyor. 5. Katar ile yeni işbirlikleri. Türkiye ve Katar 8 farklı alanda stratejik anlaşmalara imza attı. Bu anlaşmaların siyasi, kültürel ve savunma işbirliğini daha da ileri taşıması hedefleniyor. Spor bölümü 1. Globe Soccer adaylıkları. Milli futbolcularımız Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler ve Kenan Yıldız Globe Soccer ödüllerinde farklı kategorilerde aday gösterildi. Hakan Çalhanoğlu, yılın en iyi oyuncusu ödülü için yarışacak. 2. Beşiktaş Başkanı'ndan TFF'ye sert eleştiriler. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Türkiye Futbol Federasyonu'nu taraflı tutum sergilemekle suçladı. Federasyonun bazı kulüplere ayrıcalık tanıdığını dile getirdi. 3. Galatasaray'da Kerem Demirbay krizi. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Kerem Demirbay forma şansı bulamadığı için mutsuz olduğunu ve transfer tekliflerine açık olduğunu açıkladı. Ekonomi bölümü 1. Belediyelerin SGK borçları, belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan toplam borçlarının 150 milyar TL'yi bulduğu açıklandı. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan çözüm olarak gayrimenkul takası önerdi. 2. Vakko Hotel Sumahan, Bosforus İstanbul Boğazı'nda tarihi bir yapıda açılan bu lüks otel, yalnızca 12 odasıyla üst düzey bir konaklama deneyimi sunuyor. 3. TÜVTÜRK komisyon tepkisi, araç muayene istasyonlarında kredi kartıyla ödemelerde alınan yüksek komisyon ücretleri vatandaşların tepkisini çekiyor. Sağlık bölümü 1. AIDS vakalarındaki artış. Türkiye'de son 5 yılda HIV pozitif vaka sayısı 4 katına çıktı. Uzmanlar özellikle gençler arasında farkındalığın artırılması gerektiğini vurguluyor. 2. Çin tuzu uyarısı. Sağlık uzmanları, Çin tuzunun sağlık açısından ciddi riskler taşıdığını belirterek yasaklanmasını öneriyor. Kültür Sanat Bölümü 1. Tarihi eserlerin iadesi. ABD'den Türkiye'ye iade edilen tarihi eserlerin değeri 68 milyon doları buldu. Bu eserler Türkiye'nin kültürel mirasına önemli bir katkı sağlıyor. 2. Gladiator 2 vizyonda. Ridley Scott'ın yönetmenliğindeki Gladiator filminin devam halkası 24 yıl sonra modern unsurlarla izleyicilerle buluştu. Köşe yazıları 1. Ahmet Şimşirgil Tesi. Selim'in sanata düşkünlüğünü ve reformlarını ele aldı. 2. Osman Ünlü, menfaat için yapılan iyiliklerin dini açıdan sakıncalarını yazdı. 3. Feridun Ağabey, kimyasal gaz salınımından rahatsız olan yankılarıyla dolu bir program sizleri bekliyor. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen detaylara geçelim. Gündemden öne çıkanlar: İstanbul'da ekonomi ana gündem maddesi, İstanbul Planlama Ajansı'nın Ekim 2024 barometresi, Halkın %54 birinin evlerinde ekonomik sorunları tartıştığını gösteriyor. İstanbul sokaklarında en çok konuşulan konu yine ekonomi, ardından kayyum atamaları ve trafik geliyor. Menzil tarikatında miras kavgası. 17 milyar TL'lik servet paylaşımı konusunda liderlik için kavga eden kardeşler çözümü şeriat mahkemesi kurmakta arıyor. Süreç sosyal medyada yayılan ses kayıtlarıyla gündeme oturdu. Trakya'da çevre mücadelesi, bölgedeki nükleer santral ve petrol arama projelerine tepkiler sürüyor. Kaz Dağları Ekoloji Platformu ormanların betonlaşmaması için Danıştay'dan karar bekliyor. 13 yaşında çocuk AIDS'ten hayatını kaybetti. İzmir'de kemik erimesi şüphesiyle tedavi altına alınan bir çocuğun AIDS olduğu tespit edildi. Olay istismar ihtimalini gündeme taşırken çocuklarda HIV vakalarının arttığına dikkat çekiliyor. Emekliler seslerini yükseltiyor. Emekliler aldıkları maaşların temel ihtiyaçları karşılamaya bile yetmediğini belirterek nefes alamıyoruz diyor. Sendikalar derinleşen yoksulluk karşısında hükümeti uyardı. Siyaset Sol Parti'den Birleşik Mücadele Çağrısı. Sol Parti, Parti Meclisi bildirgesinde gerici rejime karşı birleşik mücadele vurgusu yaptı. Ayrıca demokratik çözüm arayışlarının bu iktidarla mümkün olmadığı ifade edildi. Belediyelere müdahale planı AKP-MHP ittifakı, muhalefetin kazandığı belediyelere yönelik kapsamlı bir plan hazırlığında. Yeni düzenlemelerle işe alımlar Cumhurbaşkanlığı onayına bağlanıyor ve belediye başkanlarının yetkileri kısıtlanıyor. Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerine inceleme, rejimin muhalefet belediyelerine yönelik yeni soruşturmalar başlattığı belirtiliyor. Özellikle kayyum atamaları ve yolsuzluk iddialarıyla itibarsızlaştırma girişimleri dikkat çekiyor. Ekonomi asgari ücrette belirsizlik, Merkez Bankası'nın enflasyon tahminlerindeki büyük sapmalar, asgari ücret tartışmalarına damgasını vuruyor. Hedeflenen %25 zam oranının gerçekçi olmadığı konuşuluyor. Sosyal yardımlara rekor bütçe, 2025 bütçesinde 220 milyar TL yoksullukla mücadeleye ayrıldı. Bu bütçenin %54'ünü oluşturuyor. Ancak bu durum iktidar yoksulluğu sadakayla yönetmeye çalışıyor eleştirilerini beraberinde getiriyor. Tavuk eti ve yumurtada üretim artışı, Türkiye genelinde tavuk eti üretimi %11, 8, yumurta üretimi ise %4, 1 oranında arttı. Bu gıda sektöründe olumlu bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Çelişkili yoksulluk verileri, Çalışma ve Aile Bakanlıklarının yoksulluk istatistikleri birbiriyle uyuşmuyor. Çalışma Bakanlığı 6, 1 milyon kişinin sağlık primlerinin devlet tarafından ödendiğini belirtirken, Aile Bakanlığı bu rakamı 8, 3 milyon olarak açıkladı. Dünya Almanya'da erken seçim kararı, koalisyon krizleri Almanya'da erken seçimi gündeme getirdi.
Siyasi partiler başbakan adaylarını ve koalisyon senaryolarını tartışıyor. Trump'ın Şahin kabinesi, Donald Trump'ın kabinesinde İran ve Çin'e karşı sert politikalar izlemesi beklenen isimler öne çıkıyor. Özellikle yeni Dışişleri Bakanı ve Ulusal Güvenlik Danışmanı dikkat çekiyor. BM'den İsrail'e soykırım suçlaması. Birleşmiş Milletler, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını soykırım olarak tanımladı. Bu açıklama uluslararası alanda geniş yankı uyandırdı. Kültür sanat Şahika Tekand'ın yeni oyunu büyük ilgi gördü. Tiyatrocu Şahika Tekand yeni oyunu Ölüyor Mu Ne ile sanatseverlerle buluştu. Oyun sanat ve toplumsal eleştiriyi harmanlayan yapısıyla dikkat çekiyor. Ankara Film Festivali tamamlandı. Festivalin ödül töreni büyük bir katılımla gerçekleşti. Türk sinemasının önde gelen isimleri bir araya geldi ve çeşitli dallarda ödüller sahiplerini buldu. Görsel Sanatlar Sinema Buluşması başladı. İstanbul'da başlayan bu etkinlik, çeşitli film gösterimleri ve sanatçı panelleriyle dolu dolu bir program sunuyor. Spor Beşiktaş Başkanı Hasan Arat eleştirilerin hedefinde. Başkan Arat'ın taraftarları yanıltıcı açıklamalarda bulunduğu iddiaları kulüp içinde tartışmalara yol açtı. Milli takımda stratejik değişim, Deniz Gül'ün yerine Bertuğ Yıldırım'ın kadroya dahil edilmesi takımdaki yeni stratejiye işaret ediyor. Roma'da yeni teknik direktör, İtalyan kulübü Roma, Claudio Ranieri'yi teknik direktör olarak göreve getirdi. Bu değişiklik takımın gelecekteki performansı için umut verici olarak değerlendiriliyor. Köşe yazıları İlhan Cihaner, mevcut iktidarın toplumun önemli bir kısmını gelecek planlarına ikna edemediğini savunuyor. Zafer Arapkırılı, Thales'in zeytin ticareti üzerinden zengin oluşunu ve Thales teoremini anlatıyor. Cevat Kılıç, iktidarın CHP kavramını kullanmasının tehlikelerine ve CHP'li belediyelere yönelik saldırılara dikkat çekiyor. Gürsel Köksal, Almanya'da erken seçim öncesi siyasi partilerin başbakan adaylarını ve koalisyon olasılıklarını değerlendiriyor. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Türkiye'nin ve dünyanın nabzını tuttuğumuz bu programda ekonomi, siyaset, kültür ve spor gibi pek çok konuya değindik. Bir sonraki yayında tekrar buluşmak üzere. Ben Hostadı. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.